Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pat çizimini paylaşacağım arkadaşlar. Instagram sayfamda paylaştığım gibi basit pat çizimi ve gizli pat çizimini paylaşacağım bugün. Şu şekilde daha önceden hazırladığım şablonumun hemen kopyasını alıyorum. Sizler de dikeceğiniz kıyafetin kalıbını çıkardığınızda ya da elinizde bulunan kalıpları bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Evet. Hemen çiziyorum. <clears throat> Evet, öncelikle basit pat çizimini paylaşıyorum. Ön ortasından dışarıya 1,5 santim çıkıyoruz. Şimdi şöyle ben daha net gözükmesi için küçük çalışıyorum. Siz mezronuzla ya da cetvelinizle şu şekilde 1,5 santim çıkacaksınız. 1,5 santimi şöyle çiziyorum. Düğmemizin çapı 1,5 santim olacak arkadaşlar. Yani bu pat çalışmasında düğme çapı 1,5 santim. Düğme kalınlığı ise 2 milimetre. Evet. Şimdi 1,5 santim çıktım. Hemen tekrar 3 santim çıkıyorum. 3 santimi de çiziyorum. Etek ucuyla birleştiriyorum. Ve buradan 1 santimde dikiş payı veriyorum. 1 santim dikiş payımızı da çiziyoruz. Şimdi ön ortasından içeriye 1,5 santim işaretliyorum.
Burayı da <clears throat> noktalı çizgilerle uzatıyorum. Burası bedenimizin içinde patımızın geleceği yer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basit pat çiziminin paylarını verdik arkadaşlar. Şimdi hemen kopyasını alıyorum. Size göstereceğim patımızı nasıl dikeceğimizi hemen gösteriyorum. Şimdi şu içindeki çizgimiz. Bu şekilde kalıplarınıza pat paylarını düzgün verirseniz gayet güzel bir kalıbınız olur. Gayet güzel bir gömlek dikmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, şurası ön ortası. Burası bedenimizin içi arkadaşlar. Şimdi bunu hemen kesiyorum. Evet, şimdi 1 santim dikiş payından kesiyorum. Yakamızı da oyuyoruz. Oyduk. Dış hatlardan kalıbımı kesiyorum.
Şimdi burada göğüs pensini bu temel pensli kalıbımız. Bu pensi yana nasıl kaydırırız onu da paylaşalım. Koltuk altından aşağıya 6 santim iniyorum. Bu 6 santimi pensin ucuyla şu şekilde çiziyorum. Ve burayı kesiyorum ve pensimiz göğüs altına kaymış oldu arkadaşlar. Şimdi şu omuzdaki pensimi de şöyle kapatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi otomatikmen omuz pensimiz kapandı. <coughs> Ve göğüs altına indi pensimiz. Şimdi gömleğimizi dikerken 1 santimden dikiş payımız burası. Katlıyoruz. Şu şekilde. Ve bunu içeriden aldığımız nokta nokta işaretlere şu şekilde dikiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi patımız tertemiz bir şekilde çıktı ortaya. Şurası ön ortamız. Buralara düğme dikiliyor. Şu şekilde. Evet. Bu sol tarafa geliyor arkadaşlar ve buraya düğme dikiliyor. Şu şekilde de benim daha önceden çalışmış olduğum, bakın arkadaşlar, sağlı sollu çalışmam. Burası sol düğme dikilen yer. <clears throat> Bayanlarda iliğimiz sağ açıldığı için burası da sağ tarafı. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok temiz ve güzel bir şekilde basit pat çizimini yapmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu çizimi, bu da minyatürü arkadaşlar. 1 santim, 3 santim, 1,5 santim ve 1,5 santim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.